Temmuz iki bin yirmi beşte kripto dünyasında çok önemli gelişmeler yaşandı. En dikkat çeken konular, büyük yatırımcıların piyasaya daha çok ilgi göstermesi, yeni teknik güncellemeler ve A B D'den gelen regülasyon adımları oldu. Bitcoin, Ethereum, X R P ve Solana gibi büyük projeler hem teknik hem yasal tarafta güç kazandı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Bitcoin bu ay neden yatay seyrediyor ama hala merkezde? Bitcoin şu sıralar yüz on sekiz bin dolar civarında seyrediyor. Bu durağanlık aslında güçlü bir ikinci çeyrek yükselişinden sonra gelen bir soluklanma. Ancak asıl haber Bitcoin'in geleceğiyle ilgili daha yapısal gelişmelerde. Ne oldu derseniz, yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beşte A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinde in-kind, yani doğrudan kriptoyla işlem yapılmasına izin verdi. Eskiden bu ürünlerde sadece nakit alım-satım yapılabiliyordu. Şimdi artık büyük yatırımcılar doğrudan Bitcoin vererek bu ürünleri alıp satabilecek. S E C Başkanı Paul Atkins, bu adımın yatırımcılara maliyet avantajı sağladığını ve piyasayı daha şeffaf hale getirdiğini söyledi. Michael Saylor'un şirketi Strategy, Temmuz ayında iki nokta beş milyar dolarlık yeni hisse satışıyla yirmi bir bin yirmi bir adet Bitcoin daha aldı. Şirketin elindeki toplam B T C sayısı altı yüz yirmi sekiz bine ulaştı. S T R C adıyla çıkardıkları yeni hisse senedi Nasdaq'ta işlem görecek ve her ay temettü verecek. A B D'de regülasyonlar ne yönde ilerliyor? otuz Temmuz'da Beyaz Saray'dan gelen bir raporda Kongreye kripto yasalarını düzenlemek için çağrıda bulunuldu. Bu öneriler, spot piyasalarda düzenleme boşluklarının kapatılması, DeFi uygulamalarının yasal çerçeveye alınması ve sabit coinlerle ilgili yasaların netleştirilmesini kapsıyor. Bitcoin için teknik görünüm nasıl? Bazı uzun vadeli yatırımcılar B T C satıyor olabilir. Ancak E T F ürünleri sayesinde gelen yeni kurumsal talep olası düşüşleri frenliyor. Teknik analizlerde B T C'nin yüz on dokuz bin ila yüz otuz bir bin dolar arasında sıçrama yapabileceği konuşuluyor. Peki Ethereum cephesinde neler oldu? Ethereum otuz Temmuz'da onuncu yılını kutladı. dört yüz elli milyar doları aşan piyasa değeriyle hala en çok kullanılan akıllı sözleşme platformu. Mart iki bin yirmi beşte gelen Dencun yükseltmesi, Blob teknolojisiyle Layer iki çözümlerinin işlem maliyetlerini ciddi biçimde düşürdü. Bu, Ethereum'un ağını daha ucuz ve hızlı hale getirdi. Mayıs iki bin yirmi beşte gelen Pectra yükseltmesi, doğrulayıcı limitini iki bin kırk sekiz Ether çıkararak kurumsal staking'i kolaylaştırdı. Ayrıca cüzdanlar artık akıllı sözleşme gibi çalışabiliyor. Bu sayede işlem ücretini Ether dışında başka tokenlarla da ödeyebiliyorsun, hatta cüzdan şifreni unutursan geri alma seçenekleri bile geldi. Bu teknik gelişmeler neden önemli? Ethereum, kullanıcı deneyimini Web iki uygulamaları kadar kolay hale getirmeye çalışıyor. Özellikle Layer iki odaklı büyüme stratejisi sayesinde Ethereum sadece kendi zincirinde değil, üzerinde çalışan onlarca farklı projeyle toplam değeri artırmaya odaklanıyor.
Peki kurumsal yatırımcılar ne yapıyor? Ethereum'daki günlük işlem sayısı Temmuz'da bir nokta elli bir milyonu geçti. Birçok büyük yatırım şirketi sessizce Ether biriktiriyor. Ether artık sadece kripto parası değil, hisse senedi gibi ürünleştirilmiş yatırım varlığı olarak sunuluyor. Fiyat olarak durumu nasıl? Ethereum son dönemde Bitcoin'den daha iyi performans gösterdi. Genellikle altcoin rallilerine liderlik ediyor. Ripple ve X R P davası ne durumda? Ripple ve S E C arasındaki dava, kripto tarihinin en uzun süren hukuki mücadelesi. iki bin yirmi üçteki karar, X R P'nin borsalarda yapılan satışlarda menkul kıymet olmadığını ortaya koymuştu. Ancak iş tamamen kapanmadı. Şimdi gözler on beş Ağustos iki bin yirmi beşteki mahkeme güncellemesinde. Bu dava neden önemliydi? Ripple, Mart iki bin yirmi beşte S E C ile elli milyon dolarlık anlaşma yaptı ve X R P artık menkul kıymet değil olarak kabul edildi. Bu kararın ardından X R P fiyatı bir yıl içinde yüzde dört yüz seksen arttı. Nisan iki bin yirmi beşte ilk X R P E T F'i A B D'de borsaya açıldı. S E C, iki bin yirmide Ripple'ı X R P'yi izinsiz bir şekilde menkul kıymet, hisse senedi gibi bir finansal ürün olarak sattığı için suçladı. Ripple ise X R P'nin menkul kıymet olmadığını, bir dijital varlık olduğunu savundu. Sonuç ne oldu? Bu dava X R P'nin geleceğini ve kripto paraların A B D'de nasıl düzenleneceğini belirliyor. iki bin yirmi üçte mahkeme, X R P'nin borsalarda satıldığında menkul kıymet olmadığına karar verdi. Bu, Ripple için büyük bir zaferdi ve X R P'nin fiyatı fırladı. yüzde dört yüz seksen arttı. Mart iki bin yirmi beşte Ripple, S E C ile elli milyon dolarlık bir anlaşma yaptı ve X R P resmen menkul kıymet değil diye kabul edildi. Ayrıca Nisan iki bin yirmi beşte X R P tabanlı bir E T F A B D'de piyasaya çıktı. Yani insanlar X R P'ye daha kolay yatırım yapabilir hale geldi. on beş Ağustos iki bin yirmi beşte ne olacak? Mahkeme, S E C'in temyiz süreciyle ilgili bir güncelleme alacak. Bu, davanın tamamen kapanıp kapanmayacağını veya devam edip etmeyeceğini gösterebilir. Eğer dava kapanırsa X R P'nin değeri ve kullanımı daha da artabilir. Özetle bu dava X R P'nin yasal durumunu netleştirdi ve kripto dünyası için kuralları şekillendirdi. X R P artık daha güvenilir bir yatırım ve on beş Ağustos'ta dava tamamen bitebilir. Ripple başka ne yaptı? Ekim iki bin yirmi dörtte çıkardığı sabit coin olan R L U S D artık dört yüz yetmiş milyon dolarlık büyüklüğe ulaştı. Ripple bu sabit coin'i A B D bankacılık sistemine dahil etmek için Ulusal Güven Kurumu lisansı almak üzere. Bu gerçekleşirse R L U S D, A B D bankacılığı içinde anında para transferini mümkün kılabilir. Peki X R P teknik olarak ne durumda? Son bir ayda X R P, dolara karşı yüzde altmış değer kazandı. Günlük işlem hacmi bir nokta dört milyar dolara ulaştı. Teknik göstergeler yükselişi destekliyor. Golden Cross, M A C D pozitif, açık pozisyonlar artıyor. Yıl sonuna kadar beşten on dolar arasında hedefler konuşuluyor. Hatta bazıları yirmi doları bile telaffuz ediyor. Solana'da durumlar nasıl?
Solana eskiden sık sık ağ kesintileriyle gündeme gelirdi. Ama şimdi durum farklı. on altı aydır kesintisiz çalışıyor ve teknik kapasitesiyle dikkat çekiyor. Temmuz iki bin yirmi beşte neler oldu? Blok başına işlem kapasitesi yüzde yirmi artırıldı. Daha fazla işlem yapılabiliyor. Bu da işlem ücretlerini düşürüyor. Firedancer adlı yeni islemci testlerde saniyede altı yüz bin işlem yapabildi. Bu, Solana'yı Web iki hızında çalıştıracak büyük bir adım. Ayrıca Alpenglow adında yeni bir konsensüs sistemi geliştiriliyor. Bu sistemle işlem onay süreleri milisaniyelere düşecek ve ağdaki doğrulayıcılar için maliyet azalacak. Kurumsal yatırımcılar için neden cazip hale geldi? Artık stabil, hızlı, ucuz ve ölçeklenebilir özellikleriyle ön plana çıkıyor. Grayscale ve Galaxy gibi büyük şirketler Solana için E T F başvurusu yaptı. S E C'in bu başvurulara Ekim iki bin yirmi beşte karar vermesi bekleniyor. Bloomberg'e göre onay ihtimali yüzde doksan. Solana'nın DeFi performansı nasıl? Solana üzerindeki toplam kilitli varlık on nokta dokuz milyar doları geçti. Bu, hem kullanıcı ilgisini hem geliştirici desteğini gösteriyor. O zaman kripto artık ana akım mı oluyor? Tüm bu gelişmeler aslında ortak bir tabloyu işaret ediyor. Kripto artık sadece bireysel yatırımcıların oynadığı bir oyun değil. Büyük şirketler, regülasyon otoriteleri ve teknoloji firmaları bu alana ciddi şekilde yatırım yapıyor. S E C'in E T F onayları, Ethereum'un teknik gelişmeleri, Ripple'ın yasal zaferi ve Solana'nın mühendislik atılımları. Hepsi kriptoyu daha sağlam, daha erişilebilir ve daha kurumsal hale getiriyor.